Merhaba arkadaşlar. Okuma ve anlama testi bölümümüzü inceleyelim. Bu bölümümüzde okuma hız testi ve anlama testi bölümümüz bulunmaktadır. Okuma hız testi bir dakikada kaç kelime okuduğumuzu tespit etme amaçlıdır. Nasıl uygulandığını inceleyelim. Kategori ve makaleler bölümünden makalemizi seçtikten sonra butona basarak testi başlatıyoruz ve okumaya başlıyoruz. Aşağıda gördüğünüz üzere okuma süresi, metindeki kelime sayısı, dakikada kaç kelime okuduğumuzu saniye ilerledikçe görebiliyoruz. Okuma parçasını bitirdikten sonra durdurma tuşuna basarak testi sonlandırıyoruz. Yukarıda çıkan ekranda dakikada kaç kelime okuduğumuzu bize gösteriyor. Ve çıkan sonucu egzersiz platformuna kayıt edip etmek istemediğimizi soruyor. Gelişim durum bölümümüzden eğitim süresince tarihleriyle birlikte okuma hızımızın gelişimini takip edebiliriz. Şimdi anlama testi bölümümüzü inceleyelim. Bu uygulama ile okuduğumuz metindeki anlama oranımız tespit edilir. Nasıl uygulandığını inceleyelim. Kategoriler bölümünden makalemizi seçerek başlat butonuna basıyoruz ve okumaya başlıyoruz. Makaleyi sonuna kadar okuyup bitirdikten sonra durdur düğmesine basarak okumayı sonlandırıyoruz. Sistem size metinle ilgili sorular soruyor. Soruları cevaplayarak gönder dediğimizde metinde anlama oranımızı üst bölümde karşımıza getiriyor. Metni yüzde yüz anladığımızı ve sonucu kayıt edip etmek istemediğimizi bize soruyor. Anlama testi bölümümüzün altındaki bölümden gelişim durumumuzu takip edebiliyoruz. Tarih, doğru cevap sayısı, yanlış cevap sayısı ve anlama yüzdesini görebiliyoruz.